Herkese merhabalar. Bugün Didim Yeşiltepe'deyiz. yedi yüz metrekare arsanın içerisine yapılmış dört artı bir yemek odalı, teraslı, ayrı zamanda kapalı bir otoparkı bulunan full tadilatlı, full eşyalı harika bir villa tanıtmaya geldik arkadaşlar. on dört milyon yedi yüz bin T L satış rakamımız var. Daha önceden de gelip çekecektik, gelmedik, çekmedik. Her zaman söylüyoruz. YouTube çekimlerimizde, video çekimlerimizde biraz daha fiyat performans çalışması yaparak videolarımızı çekiyoruz arkadaşlar. Rakam yüksekti. Bakın komple tadilat yapıldı. Hatta tanıdıklarımız kendileri, çok yakın tanıdıklarımız gelip çekmiyorsunuz diye de bayağı sıkıntı yaşadığımız bir portföydü aslında. Ama doğru rakamı bekliyorduk. Şu anda doğru bir rakam, uygun bir rakam, kelepir bir fiyat. Yeşiltepe'de şu anda bu sınıfta, bu ayarda bulabileceğiniz en mantıklı, en güzel evlerden bir tanesi arkadaşlar. Satış rakamımız on dört milyon yedi yüz. Ee, bakın çok büyük pazarlık artık kalmadı. Çünkü rakam zaten yüksekti. Düşürdüler. Normal bir fiyat şu anda. Bu rakam üzerinden pazarlık yine de yapılacak. Mal sahibiyle birebir yüz yüze. yedi yüz metrekare arsamız var. Drone çekimlerini şu an izliyor olacaksınız. Arsamız tam köşe başında arkadaşlar. Bakın bu da çok değerli kılıyor. Yeşiltepe'de biliyorsunuz ki bölge bölge fark ediyor. İnişli, çıkışlı, çukurlu, derede kalan, tepede kalan bir sürü farklı özellikler var. Ama en tutulan bölge cami var. Carrefour'sa market var. Yeşiltepe'nin hemen tam ortasında o bölgenin etrafı çok tutulan bir bölge arkadaşlar. Arsa fiyatlarının bile altı buçuk ila yedi buçuk milyon T L arasında fiyat farklılıkları olan rakamlardan bahsediyoruz. on dört milyon yedi yüz bin T L'de bu evimizin fiyatı, full eşyalı arkadaşlar ve şöyle söyleyeyim, alt katta iki tane yatak odası var. Bakın genelde bir taneyi bile zor buluyoruz. Bir tane olsa bile yeter diyoruz ama burada alt katta iki tane yatak odamız var arkadaşlar. Şimdi girişimiz burada. Bir yaya girişimiz var. Aynı zamanda burada kapalı bir otopark olarak kullanabileceğiniz, bakın şehir dışından, yurt dışından gelenlerin en çok tercih ettiği, en çok istediği, arayıp da bulamadığı özelliklerden bir tanesi. Komple betonarme ile kapalı. Basit bir yapı değil. Bakın sadece böyle alçıpandan kapatılan bir yer değil. Bakın burada otomatik kapımız var, otomatik panjurumuz var. Drone çekimlerinden dış cepheyi size aktarıyor olacağız. Oradan göreceksiniz zaten. Otomatik panjur ile arabanızı buraya koyabilirsiniz. Arabayı koymaya çok meraklı değilsiniz. Sizin için çok önemli bir konu değil. Burayı misafir evi olarak kullanabilirsiniz. Mutfak ve burada lavabosu var. Burayı bir artı sıfır böyle stüdyo daire şeklinde hem misafir odası veya e, kalabalık bir ailesinizdir e, veyahut da bakıma ihtiyacı olan bir bireysinizdir. Evde bir hizmetli, bir çalışan e, bulundurmak istiyorsunuzdur arkadaşlar. Burayı onun için bir yaşam alanı olarak da değerlendirebilirsiniz. Evet, havuzumuz burada ön tarafta. Şezlonglarımız var. Orada Yine güneşlenebileceğiniz çok güzel bir alanımız mevcut. Dışarıda arkadaşlar iki tane böyle teras, veranda alanı olarak kullanabileceğiniz iki tane de ayrı ayrı e, burada oturma gruplarının, yemek masası takımlarının olduğu bir yer görüyoruz. Burada çok güzel bir barbekümüz var. Kocaman, büyük. Evimiz arkadaşlar eski e, kooperatif projelerinden kalma bir yer. Ama çok eski bir yapı değil. Bakın burada Yeşiltepe'yi bilenler var, bilmeyenler var. Bilmeyenler için ekstra detaylı anlatırız. Bilenler için söylüyorum. yirmi senelik, on sekiz senelik, yirmi iki senelik olan eski projeli evler var. Eskiden yapılmış olan, bu onlardan değil. Burası on beşi geçmiyor arkadaşlar. Yani on iki on beş arası denildi ama hani biz on beş on altı civarına kadar geliyor diyebiliriz. Bunu da tabii ki de belediyeden, ruhsat biriminden zaten öğrenebiliriz tam yaşını, bilginiz olsun. Arka tarafımız çok güzel bir bahçe alanı. Bakın bahçeyle uğraşmayı sevenler için gerçekten vazgeçilmez bir alan. Orijinal çim ekilmiş, çimlerimiz de o kadar güzel tutmuş ki yemyeşil bir alanımız var. Dilediğiniz gibi bahçeyi değerlendirebilirsiniz. Meyve ağaçlarınızla, işte sebzelerle, bitkilerle dilediğiniz gibi tasarım yapabilirsiniz. Çam ağacımız var. Bakın çok güzel, yaşı büyük bir çam ağacı. Hemen girişte sol tarafımızda, yani villanın girişinin sağ tarafında aslında çok güzel bir zeytin ağacı var. Bunu biraz böyle yakından da çekebilirsin Baran aslında. Çünkü çok güzel bir görüntü. Hem zeytin, verimli bir zeytin, hem de gerçekten yaşı bayağı fazla olan bir zeytin ağacı var. Onu da yok etmeden arsamızın içerisinde değerlendirmişler. Çok güzel de konumlanmış bence. Güneş kırıcılarımız var. Terasın üstü yine böyle pergüle tarzında kapatılmış. Girişimiz bu şekilde. Vestiyer alanı, ayna bölümü, hol alanı oldukça geniş. Şimdi hemen buradan salon kısmına bakacağız. Salon mutfak açık konsept ama ekstra olarak arkadaşlar yine bir burada yemek bölümü, kapalı bir kış bahçesi alanı bakın burada mevcut. Gerçekten çok güzel yine değerlendirilmiş. Bunlar yine kapatılmış. Normalde buralar kış bahçesi olarak kullanılıyor ama sizin yemek bölümü alanı olarak da kullanabileceğiniz şu anda bu şekilde tasarlanan bir yer. Çamaşır odası veyahut da işte e, çamaşır makinesi, termosifon, diğer malzemelerinizi koyabileceğiniz alan, nasıl tasarlamak isterseniz bu şekilde tasarlayabileceğiniz ekstra burada yine bir kiler alanımız var. Bu eşyalar sıfırdır arkadaşlar. Bu eve özel olarak döşenmiştir. Hiç kullanılmamıştır.
Mağazadan alınıp yerleştirildi. İlk sahibi, ilk kullanan siz olacaksınız. Evde de elektrik su tesisatına varana kadar komple her şey değiştiğini de yine söylemek isterim. L şeklinde gelen bir mutfağımız ve ekstra olarak şurada bir uzatmamızla beraber tezgahımız, burada tezgah arası bölmemiz, lake dolap kapakları ve ahşap detaylarla beraber yapılmış güzel bir mutfak alanımız var. Hemen şurada bir şöminemiz var arkadaşlar ve devamında da televizyon ünitesi, koltuk takımı, televizyon için yer, orta sehpa, bunların da hepsi mevcut. Perdelerimiz de hem stor perde hem tül hem de kalın perde olmak üzere üç çeşit perde modeli kullanılmış arkadaşlar burada. Devam ediyoruz. İki tane yatak odamız var. Bakın altını çiziyorum. Alt katta iki tane yatak odası var. Çok kıymetli bir özellik. Alt katta yatak odasının olması, üst katları çok fazla çıkmadan, üst katları e, çok fazla kullanmadan alt katta tüm vakitinizi geçirebileceğiniz, merdivenle alakalı sorun yaşıyorsanız merdiven çıkma probleminizi tamamen ortadan kaldırabileceğiniz gerçekten çok kıymetli detaylardan bir tanesi. Çift kişilik yatağımız, komodinimiz ve giysi dolabıyla beraber burada da gayet güzel bir yürüme alanı kalan bir oda. Ortak kullanım banyo lavabo. Bakın alt kattayız. İki yatak odası var dedik. Bir yatak odamız burayı kullanabilir. Zaten ortak kullanım ama hani oda paylaşımı olarak hesap ettiğimiz zaman buradaki odada kalacak olan kişilerin burada kullanım sağlanabileceği bir banyo lavabo alanı var. Devam ettiğimizde burada bir odamız var. Buradaki odamızda da arkadaşlar bir ebeveyn banyosu, giyinme alanı ve yatak bölümü bizleri karşılıyor. Ebeveyn banyolarının da metrekareleri gayet güzel. İçeride çok rahat bir şekilde hareket edebiliyoruz. Niş alanları, manuel kontrol edebileceğimiz, yağmur sensörlü duş başlıklarımız, penceremiz, temiz hava içeriye girebiliyor. Hilton lavabo takımları, Vitra markanın gömme rezervuarları hepsi mevcut. Yatak bölümü burada. Bakın ikiye ayrılmış bir oda gibi düşünebilirsiniz. Burayı da giyinme alanı olarak değerlendirmişler ve çatıya, e, özür dilerim, tavana kadar çıkan bir e, giysi dolabı modeli oluşturarak burada da çok güzel bir giyinme alanı elde edilmiş. Şimdi alt katımızı bitirdik.
on dört milyon yedi yüz bin T L satış rakamı var dedik. Fiyat düştü. Fiyat düştüğü için hemen geldik. Çünkü bu rakam şu anda bölgedeki emsal villalarla kıyasladığımız zaman, arsa fiyatlarıyla değerlendirdiğimiz zaman alabileceğiniz en temiz, en mantıklı evlerden bir tanesi arkadaşlar. Bakın burada da harika bir kocaman bir e, ortak kullanım banyo lavabo alanımız var. İçerideki hareket alanımız oldukça geniş. Çok rahatlıkla burada hareket alanımız var. Çatı yüksekliğimiz güzel. Yine Vitra markanın gömme rezervuarları kullanılmış. İki tane yatak odası var bu katta. Burası çocuk odası olarak tasarlanan bir yer. İki tane tekli yatak atılmış. Bakın tüm kapı, pencere hepsinde otomatik panjurlarımız var. Otomatik panjurlarımızın da hepsi bu şekilde uzaktan kumandalı, elektrikli olarak çalışmaktadır arkadaşlar. İki tane tekli yatak, bir tane orta komodin. Orada mesela komodinin üstünde Wi-Fi özelliği taşıyan, teknolojiye biraz daha ayak uydurduğumuz malzemeler ve yataklarımızın da markası burada da yazıyor. Bambi markadan alınmış arkadaşlar, haberiniz olsun. Bir de giysi dolabımız bulunuyor. Ve son olarak burada bir yatak odamız var. Buradaki odada da arka tarafta güzel bir e, dekoratif çalışma yapılmış. Çift kişilik yatak atılmış. E, yan tarafa yine bir komodin bırakılmış ve burada da gömme şeklinde yapılan yine bir e, giysi dolabı çalışmamız bulunuyor arkadaşlar. Ve son olarak da bu odadan dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir teras alanımız var. Ve şunu da söyleyeyim, Winsa markanın da arkadaşlar pimapenlerini takmışlar. Yani kalitesiz bir malzeme yok. Onu söyleyelim. Burada bir ahşap modelimiz var. Bunu bilerek yıkıp yenisini yapmalılar. Çünkü ahşap değerli bir şey. Buna mesela güzel bir vernik atıldığı takdirde bunu kullanabilirsiniz. Gayet tatlı duruyor. İşte buradan şöyle baktığımız zaman dümdüz bir alandayız. Uçurumda değiliz, çukurda değiliz, derede kalmıyoruz. Yan tarafımızda bir dağ, karşımızda bir dağ, arkamızda herhangi bir tümseklik yok. Düz arazideyiz. En çok tutulan bölgedeyiz zaten. Caminin ve CarrefourSA Market'in ve marketin, restorantın olduğu bölge. Hemen girişte tam orta sınıfta arkadaşlar, böyle tam ortada kalan bir yer. Ve buralar komple düzlük olduğu için hem yola sıfırız. Önümüzdeki yol mesela Yeşiltepe şu anda çok gelişmiş bir yer değil. Evet, villalar yapılıyor, sıfırlar şu anda yirmi milyon ve üstü, doğru, ama Yol çalışmaları ufak ufak ilerliyor. Şurada ön tarafımızdaki yol komple asfalt ve mıcır yol arkadaşlar. Yani tertemiz, asla çamurdan, e, kirden, pastan tamamen uzaktayız. Ön tarafımız harika, yan tarafımız yol, tam köşe konumdayız. yedi yüz metrelik kocaman bir arsamız var arkadaşlar. Ve rakamımız on dört milyon yedi yüz bin T L. Evde ne gezdiysek her şey, bütün eşyalar bu fiyatın içerisine dahil olacaktır. Mal sahibimiz Didim'de. Oldukça yakınımız. Bizzat yüz yüze birebir kendi ofisimizde pazarlık yapma imkanı ve kolaylığı sizlere sağlıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız bizleri çok memnun edersiniz. Yapmanız gereken tek şey bizlerle iletişime geçmek. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.